Orhan Kemal kimdir? Asıl adı Mehmet Raşit Öğütçü olan Orhan Kemal, 15 Eylül 1914 tarihinde Adana'nın Ceyhan ilçesinde hayata gözlerini açtı. Babası avukat ve siyasetçi Abdülkadir Kemali Bey, annesi ise bir dönem ilkokul öğretmenliği yapmış Azime Hanım'dı. 5 çocuklarından en büyüğü olan Orhan Kemal doğduğunda babası Çanakkale cephesinde topçu teğmenliği yapmaktaydı. Orhan Kemal'in çocukluğunun ilk yılları Adana'da geçmesine karşın Birinci Dünya Savaşı'nda Adana'nın Fransız işgaline uğraması nedeniyle Konya'ya taşındılar. Bu dönemde çocuk yaşlarında isyanlara, direniş hareketlerine tanıklık eden Orhan Kemal bu yaşlarda aynı zamanda futbola da büyük ilgi duyuyordu. Kemali Bey, Kastamonu milletvekili olarak meclise girdi. Bunun sonucunda Ankara'ya taşındılar. 1923 yılında Adana'ya dönen aile, babasının çiftlikle uğraşıp gazete çıkardığı zamanlarda babasının tutuklanmasıyla ve 11 ay tutuklu kalmasıyla değişti. Babası Kemali Bey, 1930'da Ahali Cumhuriyet Fırkası'nı kurduğu sıralarda Orhan Kemal aktif siyasetle henüz ilgilenmiyordu. 1931 yılında bütün aile Beyrut'a yerleşti. Burada Orhan Kemal kendi lokantalarında bulaşıkçılık ve garsonluk yaptı. Lokantaları kapandıktan bir süre sonra matbaa işçiliğine başladı. 1932 yılında Adana'ya babaannesinin yanına yerleşti. Adana'da çırçır fabrikalarında işçilik ve katiplik yaptı. Burada edindiği deneyimler daha sonra Bereketli Topraklar Üzerinde, Baba Evi ve Avare Yıllar romanlarında da kendini gösterecekti. 1937 yılında Çırçır fabrikasında tanıştığı Nuriye ile evlendi. Bir yıl sonra çocukları Yıldız dünyaya geldi. Sonraki sene iş yerinde uğradığı bir iftira yüzünden işinden oldu. 1938'de askere çağrılan Orhan Kemal askerliğini Niğde'de yaptı. Askerlik döneminde okuduğu Maxim Gorki, Nazım Hikmet kitapları ve davranışları sebebiyle 5 yıl hapis cezasına mahkum edildi ve Kayseri hapishanesine gönderildi. İlk şiiri Duvarları burada yazdı. Duvarlar 7 Gün dergisinde Reşat Kemal imzasıyla yayımlandı. Abdülkadir Kemali Bey sürgün hayatından geri döndüğü 1939 yılında Adana'ya yerleşti. Babasının girişimleri sonucunda Orhan Kemal önce Adana cezaevine, oradan Bursa cezaevine nakledildi. Bursa, Orhan Kemal'in hem edebi hem de siyasi hayatını güçlü bir biçimde etkileyecekti. Burada Nazım Hikmet'le tanıştı ve onunla oda arkadaşı oldu. Nazım Hikmet'in toplumcu görüşlerinden etkilendi. Nazım Hikmet ona felsefe, siyaset ve Fransızca dersleri verdi. Onun düz yazı biçiminde eserler yazması için tavsiyelerde bulundu. Orhan Kemal ilk romanı olan 18 Yaş adlı romanını burada Nazım Hikmet'in yardımlarıyla yazdı. Bu roman yazıldığı tarihlerde yayımlanmadı. Daha sonra öykü yazmaya yöneldi. İlk öykülerini Bacaksız Orhan takma adıyla yayımladı. Öykülerinde Panayit İsrati ve Maxim Gorki'nin yazım tarzından ve bakış açısından etkilenen Orhan Kemal, ilk öyküsünü 1939 yılında yazdığı söylenmesine karşın 1940 yılından sonraki öyküleri bu alanda takma isimlerinin duyulmasını sağladı. Bir Genç Münevver, Bir Yılbaşı Macerası, Kardeşim Niyazi, Babam, Telefon, Bir Ölüye Dair, Güllü, Asma Çubuğu eserleri cezaevi döneminde çeşitli dergilerde yayımlandı.
Bu öykülerde basit konuları samimi bir dille anlattı Orhan Kemal. 1943 tarihinde tahliye olan Orhan Kemal, çocukluğunu geçirdiği yere, Adana'ya döndü. Burada amelelik ve hamallık yaptı. 1944 yılında Nazım adlı çocukları dünyaya geldi. Askerdeyken hapse girdiği için tamamlayamadığı 35 gün askerlik hizmeti için askere yeniden çağrıldı. Askerlik hizmet süresi bitmesine karşın terhis edilmediği için çeşitli zorluklarla karşılaştı. Askerden döndükten sonra sebze nakliyatçılığı, memurluk gibi işler yaptı. Ancak hiçbir iş onun için kalıcı olamadı. Sık sık darboğazda kaldı. Bütün bu zorluklara rağmen hikayeler yazmaya devam etti. Revir Meydancısı Yusuf, Sürmeli, Askerlik Oyunu, Uyku Öyküleri bu dönemde yayımlandı. Okurları tarafından büyük bir beğeniyle takip ediliyor ve edebiyat çevrelerinde tanınıyordu artık Orhan Kemal. 1945 yılında Varlık Dergisi anketinde en beğenilen hikayeci seçilmişti. 1948 yılında ilk öykü kitabı Duygu'yu, 1949 yılında ise ilk yayımlanan romanı Baba Evi'ni yayınladı. Aynı yıl onun için karmaşık bir yıl olmuştu. 1949 yılında babasını kaybetti ve aynı yıl içerisinde çocuğu dünyaya geldi. Çocuğuna babasının ismini koydular ve çocuğun doğumundan sonra İstanbul'a yerleştiler. İstanbul, Orhan Kemal ve ailesi için yeni bir başlangıç oldu. Kendisinden küçük Yaşar Kemal ile İstanbul macerasında tanıştılar ve iyi arkadaş oldular. İstanbul'daki ilk dönemleri maddi sebeplerden dolayı oldukça zorlu geçti. Burada Orhan Kemal yazın alanında çalışmaya başlamasıyla film senaryosu yazarak, makale ve kitap yazarak geçimini sağladı. 1952 yılında Murtaza ve Cemile romanları ile ünü iyice yayıldı. 1954 yılında kitaplaşan romanı Bereketli Topraklar Üzerine hem edebiyat alanında hem de toplumda büyük ses getirdi. Devamında Grev ve 72. Koğuş yayımlandı. 1957 yılında dördüncü çocuğu Işık dünyaya geldi. Bu dönemde çok sayıda eser yayımlamasına karşın maddi sıkıntılar içerisindeydi. Bir yandan borçlar, diğer yandan yoksulluk Orhan Kemal ve ailesinin durumunu iyice zorlamaktaydı. Kitaplıktaki kitapları satma durumuna, gün boyu çalışmasına yol açmıştı bu durum. 1964 yılının Eylül ayında tamamladığı İspinozlar adlı tiyatro oyunu 1969 yılında sahnelenmesi ve beğenilmesi Orhan Kemal'i çok mutlu etti. 1960 yılında aynı zamanda Ülkü adında kitapçıda tanıştığı gizli bir aşkı vardı. Kendisinden 30 yaş küçük aşkı ile bir süre beraber yaşadıktan sonra ayrıldılar. 7 Mart 1966 tarihinde komünizm propagandası yaptığı gerekçesiyle iki arkadaşıyla birlikte tutuklandı. Türk Edebiyatçılar Birliği 7 Nisan 1966 tarihinde Orhan Kemal'in 30. sanat yılı nedeniyle jübile düzenledi. Burada Orhan Kemal'e destek için birçok sanatçı konuşma yaptı. 13 Nisan 1966 tarihinde serbest bırakıldı. Bu dönemden sonra hastalıkları iyice belirginleşmeye başlayan Orhan Kemal, taşikardi ve amfizem dahil olmak üzere birçok hastalık sahibiydi. İlk yurt dışı gezisini Sovyet Yazarlar Birliği tarafından davet edildiği Moskova'da 1969 tarihinde gerçekleştirdi. Devamında Bulgar Yazarlar Birliği'nin daveti üzerine Sofya'ya ziyarete gitti.
Burada rahatsızlandı ve hastanede tedavi olmaya başladı. Tedavi olduğu hastanede 2 Haziran 1970'te beyin kanaması nedeniyle hayata gözlerini yumdu. Orhan Kemal sadece çağdaş veya devamcısı edebiyatçıları değil, bütün okuyucuları, dinleyicileri ve izleyicileri etkiledi. Eserleri tiyatroda sahnelendi, yazdıkları senaryolar sinema filmlerine dönüştü. Onun toplumcu gerçekçi yazıları toplumsal yaşamdaki sorunlara ayna tuttu. Toplumdaki sosyal ve siyasi çelişkileri belirginleştirmesi mücadele ruhunu alevlendirdi. Kendisinin de deneyimlediği bu yaşam mücadelesinin zorlukları yalın ancak betimsel anlatımıyla beraber yeni bir şekil kazandı.